Ahmet Hakan 11 Temmuz 2025 yazısı. ABD'li temsilciden Suriye sloganı. Tek ülke, tek millet, tek ordu. Tom Barrack, ABD'nin Ankara Büyükelçisi ama aynı zamanda ABD'nin Suriye özel temsilcisi, Trump'ın yakın ekibinden, Trump'ın en güvendiği isimlerden, Trump'ın özel olarak görevlendirdiği bir isim. Tom Barrack, Suriye konusunda öyle bir konuştu ki ilk bakışta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuştuğunu sanırsınız. Söylediği her cümle, Türkiye'nin Suriye tezlerini yansıtıyor, Türkiye'nin kırmızı çizgileriyle uyumlu, Türkiye'nin yaklaşımıyla birebir aynı. İşte Tom Barrack'ın en önemli açıklaması. Suriye için hepimiz uzlaşmalıyız ve şu sonuca varmalıyız. Tek ülke, tek millet, tek ordu, tek Suriye. Başka mesajları da var Tom Barrack'ın. Mesela, SGD'nin Suriye ordusu içinde ayrı blok olma ısrarı büyük bir sorundur diyor. Mesela, SGD yavaş davranıyor. Onlara tavsiyem süreci hızlandırmaları diyor. Mesela, SGD için tek bir yol var. Şam, mesajım bu diyor. Mesela, federalizm bölgede işe yaramıyor. Herkesin bunu kabul etmesi gerekiyor diyor. Suriye'de Türkiye'nin asıl muhatabı SGD falan değil. Suriye'de Türkiye'nin asıl muhatabı ABD. ABD'nin Suriye özel temsilcisinin bu açıklamalarının ardından PKK silah bırakıyor ama Suriye'deki varlığını koruyacak türü öngörülerin tümü çöpe gitmek üzere. Şimdilik şu kadarını söylemek istiyorum. Tom Barrack, benim şu hayatta pozitif yaklaştığım tek ABD'li siyasetçi. Aman nazarlara gelmesin. Silah bırakma gündemi sembolik değil, en büyük adım. Bazıları yarınki silah yakma olayına sembolik diyorlar. Hayır, sembolik falan değil. Sürecin en önemli aşamasının en büyük adımı. Ortada bir sembolizm varsa, o da sadece silahların yakılması olayında var. Bugün bunun dışında bir sembolizm göndermesi olmayacak. Bugün silahların yakılması, PKK'nın silah bırakmasına giden yolun ilk büyük adımı. Bundan sonraki süreçte silah bırakmanın adımları gelecek. Bese Hozat faktörü. Bese Hozat, PKK içinde arıza çıkarması en olası elebaşılardan. Bugünkü silah yakma olayında PKK adını açıklamayı Bese Hozat yapacak. Bunun net anlamı şu: PKK içinde arıza çıkarması en olası isim bile olaya dört elle sarılmış durumda. Bese Hozat bile aykırılık çıkarmıyorsa, işler Türkiye açısından yolunda demektir. Tarihteki ilkler PKK, bundan önce ateşkes kararı alıyordu, fesih adı altında dönüşüyor, adını değiştiriyordu. Silah bırakma işine hiç girişmemişti. Tarihte ilk kez PKK başka bir isim adı altında dönüşmeksizin kendini feshetmiş durumda. PKK, silah bırakmayı kabul etmiş durumda. Hatta bunun ilk adımını atmak üzere. Yani demem o ki, bugün yaşanan süreci, bundan önce yaşananlarla karıştırmamak gerekir. Bugün benzersiz bir süreç yaşanıyor. Yarın Cumhurbaşkanı ne diyecek, bir müjde verecek.